Herkese merhaba, benden bir Gamarjoba. Bugün yufka açıyoruz. Köyümüzde, kültürümüzde yapılan bir şey yufka açıp silori dediğimiz yemek ve erişte dediğimiz yiyecekleri yapmak için köylü halkı toplanıp kışlık yiyecek yapmak için yufka açarlar. Yufkaları açtıktan sonra silori ve erişte yaparlar. Şimdi biz de bunu çekeceğiz. Başlıyoruz.
Yağmur yağar ıslanırlar, dut dalına yaslanırlar. Yağmur yağar ıslanırlar, dut dalına yaslanırlar.
Meydancığın güzelleri gevrek ile beslenirler. Şu Şavşat'ın güzelleri kete ile beslenirler.
Meydancık Kokliyet Mahallesi'ndeyiz. Ve Kokliyet'in hanımları yufka açıyor. Evet, sizlere soralım. Yufkadan neler yapılıyor?
Yufkadan sinor yapılıyor, kuru yufka yapılıyor, erişte yapılıyor.
Evet. Sadece bunlar.
Makarna da yapılıyor ama onun hamuru ayrı yoğruluyor, ona yumurta katıyoruz.
Peki bu hamurun malzemeleri nelerdi? Nasıl yapıyoruz bu hamuru?
Un, maya, tuz, alabildiği kadar su.
Evet, bu şekilde.
Yoğuruyorsun kıvamında, orta kıvamda.
Evet.
Böyle açıyoruz işte.
Bunun bir püf noktası falan olmak lazım. Bak sen açabiliyorsun, bu yırttı, bu yaşlandı galiba.
Sofranın güzelliği önemli, oklavın güzelliği önemli.
Evet. Hanımlarımız burada yufka açarken beylerimiz de yan gelmiş 2.90 uzanıyor gördüğünüz gibi.
Hiç açılmadı.
Bu şekilde işte nenemiz de orada yufkayı pişiriyor. Evet. Bu şekilde yufka açıyoruz. Yufkamızdan erişte, sinor, kuru yufka, makarna yapılıyormuş. Kışlık yiyecek olarak İmerhe ve Şavşat genelinde yapılan bir yöresel kültürdür. İmece usulü. Yani şu anki bulunduğumuz durumdan dolayı pek fazla kişi birikmiyor. Böyle toplanıp yufka açarak erişte ve sinor ve saydığı yemekler için yufka açıyorlar bu şekilde. Ve bu yufkaları pişirdikten sonra erişte için ayrı bir şekilde kesiliyor, sinor için ayrı bir şekilde.
Evet.
Şimdi de ona bakalım.
Evet, bir taraftan yufkamızı açarken diğer taraftan da yufkalarımız soğuduğu için kesiliyor. Şimdi amcamız yufkayı kesecek. Hangi şekilde keseceksin? Erişte mi, sinori mi?
Erişte.
Ne istiyorsan onu.
Sen ne istiyorsun?
Erişte.
Ben can sağlığı istiyorum.
Ne keseceksin ha
Şimdi gider orada telefon oraya yuka açıyorlar o.
Burada ne kesiyorsun? Evet. Yufkalarımızı bu şekilde kıvırıp
Onur'u izleyen herkes görür.
He, biz de görür bak oraya.
Şimdi görürler orada.
Bunu bu şekilde açıldıktan sonra böyle rulo şekline getiriliyor. Evet, burada yöremizin marangozları yaptığı bir alet var bu şekilde. Bu kabağı niye koydular buraya?
Biraz
Ağırlık yapsın diye.
Ağırlık yapacak başka bir şey bulamadınız mı?
Şu anda aceleden onu bulduk, onu koyduk.
Neyse, evet. İşte bu şekilde yufkamız kesiliyor.
O da yemek
Bu yufka kesmenin bir püf noktası veya bir şey var mıdır? Yani herkes yapabilir mi bunu? Yoksa ihtiyarlanmak gerekiyor mu?
Herkes yapamaz, parmaklarını götürür.
Açtım, nerede o ya yuka ya.
He, ihtiyarlanmak. Evet. Yufkamız bu şekilde kesiliyor. Amcamız hala ihtiyarlanmadığı için yufkayı kesemiyor. İhtiyarlamak gerekiyormuş. Ya hiç bulaşmayacaksın ya da onun gibi yan gelip yatacaksın. Bak orada bak. Bu şekilde eriştemiz de burada.
Böyle fırında kurutuyoruz önce biraz. Kavuruyoruz. Hafifçe. Sonra böyle su geçiriyoruz. Hafif ıslatıyoruz ki çok şey olmasın, kuru olmasın.
Yufkalar açıldı. Erişteler yapıldı. Şimdi eriştemizin tadına bakacağım. Eriştemiz çok güzel. Eriştemizin çeşitli yapılış şekilleri var. Cevizli, şekerli veya peynirli şekilde. Genellikle cevizli şekerli birlikte kullanarak servis edilir tatlı biçiminde. Bu şekilde ben eriştemi yemeye devam ediyorum. Siz de beni takip etmeyi unutmayın. Bakalım bir başka videoda ne yapıyoruz.